Cevizlere coğrafyasının güzel halkı, Üçpınarlılar, Ballıklılar, Çiğdemliler, Yeşilkentliler, hepinizin mücadelesini selamlıyorum. Burası bahçelerden Ağrı değil. Bahçelere ne yaptılarsa burada Bozdağ'da aynısını yapacaklar. Bozdağ'ın içinde 40 hane var. Sondaj attıkları yer evimizin, bahçemizin içi. Çevrede 500 hane buradan akan sulardan besleniyor. Biz uzak diyarları savunmuyoruz. Biz evlerimizi, ocaklarımızı savunuyoruz. Ve mücadelenizi ben baştan beri takip ediyorum an be an. Buradaki zulmü yapanlar, buradaki hassas noktaları bile bile yaptılar. Dün çiftlikte yapanlar aynılarıydı. Bugün Ballık'ta ve burada Üçpınar'da da aynı şeyi yapıyorlar. Ve bu madenciler, Türkiye'de altın madeni işletenler, geçmişte FETÖ ile iştirakı iltisakı olan insanlar. Siz burada insanları kimin adına copluyorsunuz? Üçpınar'da da analar asker doğuruyor, Ballık'ta da analar asker doğuruyor. Üçpınar halkı da vergi veriyor. Siz burada anaları, asker analarını kimin adına copluyorsunuz? FETÖ'cü şirketler adına copluyorsunuz. Yerlerde sürüklüyorsunuz. Hakaret ediyorsunuz. Şimdi soracağız onlara. Burada bu kadınlarımıza hakaret eden astsubay hakkında işlem yaptınız mı? Siz kanser hastası kesim kadını burada yerde sürükleyip arkasından kodese tıkanların hakkında işlem yaptınız mı? Arkadaşlar, asla yılmayacağız. Hiç umutsuzluğa gerek yok. Çünkü gecenin en karanlık vakti şafağa en yakın olan zamandır. Ve bu topraklarda delik deşik edilmiş, ırzına geçilmiş bir coğrafyada fare gibi yaşamaktansa insan gibi ölür müyüz? Her daim yanında olacağız. Umudunuzu eksik etmeyin. Dün Kaz Dağları'ndaydım. Oradan selam getiriyorum. Kaz Dağları'nda çekip gittiler. Bozdağ'ında da çekip gidecekler. Teşekkür ediyorum.